Düşünün, rüyalarınız gerçek oluyor. Hiç tanımadığınız birinin en derin sırlarını hissedebiliyorsunuz ya da odada kimsenin görmediği bir varlığı aniden fark ediyorsunuz. Bunlar sadece tesadüf mü? Yoksa siz binlerce yıldır insanlık tarihine yön veren medyumlar arasında mısınız? Medyumluk sıradan bir yetenek değil, adeta ruhunuzla evren arasında açılan bir köprü. Peki bu gizli gücün sizde olup olmadığını nasıl anlarsınız? İşte içinizdeki medyumu ortaya çıkaracak yedi büyüleyici işaret. bir. Sık sık şiddetli baş ağrıları. Medyumlar ruhsal dünyayla olan bağlantısı nedeniyle bazen fiziksel rahatsızlıklar yaşayabilirler. Özellikle şakak bölgelerinde şiddetli ağrılar, baş dönmesi veya ani enerji akışları bu bağın göstergesidir. Bu durum medyumların enerji sistemlerinin aşırı yüklenmesi sonucunda ortaya çıkar. Zamanla bu enerjiyi kontrol altına alma ve dengeleme becerisi kazanırlar. iki. Hayvanlarla özel bağ. Hayvanlar, insandan farklı olarak enerjiyi çok daha saf bir şekilde algılar. Medyumlar, hayvanlarla özel bir bağ kurma yeteneğine sahiptir. Onlar, hayvanların ihtiyaçlarını anlar, duygularını hisseder ve hatta bazı durumlarda hayvanlar aracılığıyla ruhsal mesajlar alabilirler. Bu bağ, medyumların doğayla uyum içinde yaşadıklarının bir göstergesidir. üç. Geçmişteki olaylar. Medyumlar, bazen kendilerini şaşırtan bir şekilde geçmişte yaşanan olayları veya bilinmeyen bilgileri sezgisel olarak bilirler. Bu bilgi mantıksal bir çıkarım sonucu elde edilmez. Tamamen içsel bir sezgiyle ortaya çıkar. Örneğin bir eski binaya girdiklerinde orada yaşanmış dramatik olayları hissedebilirler veya tanımadıkları bir insan hakkında tuhaf bir şekilde doğru tahminlerde bulunabilirler. dört. Sık sık dejavu yaşamak. Dejavu deneyimi birçok insan için sıradan bir olay olarak görülebilir. Ancak medyum olan kişilerde bu deneyim daha derin ve anlamlıdır. Medyumlar sanki bir yerde daha önce bulunduklarını hissettikleri anlarda aslında geçmiş yaşamlarla veya gelecekle ilgili bir bağlantının ipuçlarını yakalarlar. Bu his sadece bir rastlantı değil, ruhsal bir mesajın işaretidir. beş. Rüyalardaki net görüntüler. Rüyalar, bilinçaltımızın en karanlık köşelerini aydınlatan bir penceredir. Medyumlar rüyalarında sık sık net ve gerçeküstü görüntüler görürler. Bu rüyalar bazen kayıp eşyaların yerini bulmalarını sağlar. Bazense yakınlarının geleceğiyle ilgili güçlü sezgiler verir. Medyumların rüyaları sadece hayal ürünü değil, ruhsal bir iletişim kanalıdır. altı. Fiziksel olmayan varlıklar. Bazı insanlar odalarında veya çevresinde görünmeyen bir varlığın mevcudiyetini hisseder. Bu durum özellikle çocukluk döneminde yoğun olarak yaşanabilir. Medyumlar bu hissi fiziksel bir tehdit olarak değil, bir arkadaş gibi deneyimler. Çoğu zaman bu varlıklar koruyucu ruhlar veya rehberler olarak ortaya çıkar ve medyumların yaşam yolunda onlara yardımcı olurlar. yedi. Güçlü empati duygusu. Medyumlar, başkalarının duygularını hissetme konusunda olağanüstü bir yeteneğe sahiptir. Bir insanın yüz ifadesi veya beden dili bile onlara karşı duyduğu duyguları açığa çıkarır. Bu empatik yetenek sadece fiziksel dünyayı değil, aynı zamanda enerji alanlarını da okuma becerisinden kaynaklanır. Medyumlar, insanların sözcüklerinin ardındaki gerçek duyguları anlamada nadide bir yeteneğe sahiptir.